Merhaba.
Merhaba.
Şu an Malya Ovası'ndayız. Öğrenci Murat'la beraber Malya Ovası'nı şu an geziyoruz. Tabii 1240 yılında Anadolu Selçuklu Devleti ile Babailer arasında burada çok büyük bir savaş yaşanıyor. Babailer yaklaşık 8-10 bin kişi, Anadolu Selçuklu Devleti ise 60 bin kişiyle buraya geliyor, değil mi?
60 bin kişi civarı. Evet.
Savaş burada yaşanıyor. Malya Ovası'nda. Tabii biz buraya gelmeden önce Murat'la bu konu hakkında fikir alışveriş yaptık. Biraz da tartıştık. Tabii savaş olduğuna göre burada savaşta ölen kişilerin de mezarlarının olması kesin, kati. Ve Murat'ın babası İbrahim abi şu an kendisi de yanımızda. Böyle bir mera alanından bahsetti bize. Tabii biz de mera alanına gittik. Murat, bu mera alanı hiç ekilmiyor burası.
Burada ne oluyor biliyor musunuz hocam? Burada inekler güdülür.
İnekler, bura mera değil mi? Ya şimdi buraya geldiğimizde
Evet, mera. Burada tarım yapılmaz zaten. Tarım yapılsa zaten bu kadar otlak olmaz burası. Sürülürdü. Bakın yan tarafları gösterin.
sürülürdü.
Bak tarım alanları.
Şöyle tarım alanları.
Burası mera olduğu için burada işte şey yok. Ekim falan yok.
Ekim falan. Yani biz, yani babası da şöyle söyledi. Buranın daha büyük olduğunu ve buranın da ya söküle söküle çok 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 büyük dedi burası ve söküle söküle buraya kadar gelmiş. Yani şöyle taşları göstereyim. Mesela şöyle taşlar var arkadaşlar. Şu şekilde taşları görüyorsunuz. Bu taşlardan daha birçokları burada var ve bir kısmı da sökülmüş ve yan tarafa atılmış.
Hatta toplana toplana atılmış bak.
Toplana toplana karşı tarafa da taşlar atılmış. Yani kuvvetle muhtemel tabi burada büyük bir savaş oluyor. Yaklaşık 8-10 bin kişi ya da 6-8 bin kişi.
Evet.
Ebu Ferce'ye göre ve İbni Bibi'ye göre, bu İbni Bibi ve Ebu Ferce o zamanki kaynaklar, tarihçiler burada 6 ya da 8 bin tane Babaili'nin öldürüldüğü, katledildiği
Yaklaşık kaynaklara göre 5500 babayı ölüyor. 50 binde Anadolu Selçuklu Devleti askerinin olduğu söyleniyor.
olduğu söyleniyor. Yani büyük bir savaşlar.
Çeşitli kaynaklarda farklılık var, evet.
Yani burada yani binlerce asker iki taraftan da öldürülüyor, yani ölüyor ve yani buraya gömülüyor. Yani biz de o alanı araştırıyoruz ve burada bunun izlerini taşıyan bir yer bulduk. Benim tahminim burası mezarlıktı. Buraya defnedildi. Tabi üzerinden 800 yıl geçmiş. 800 yıl geçmesine rağmen tabi 1240 yılında yapılan bir savaş ve yıllar geçmiş ve burada bunun izlerini araştırmaya devam ediyoruz.
Evet. 1242 yılında.
Görüşmek dileğiyle.